Ve ona benzer diğer ilaçlarda ağrı kesiciler vesaire kullanılabiliyor.
Evet, ben çok üzülüyorum bu tabloya gerçekten.
Aha.
Bir de şöyle bir şey var. Bir de size gelip işte bir tedavi alıp işte mesela iyileşmeye başladığında siz tedavi sürecini 10 gün vermişsiniz mesela.
Evet.
Kişi geliyor 5. günde iyileşiyor. Tamam bir daha 5 gün niye bu ilacı yutayım diyor. Bu da son derece yanlış değil mi?
Evet.
Yani sadece kendi kendine kullanmak değil, verilen ilacı tedaviyi tamamen uygulamamak da büyük bir yanlış herhalde.
Tabii. Tabii. Şimdi eğer enfeksiyonsa işte kullandığınız antibiyotik mikrobu tamamen öldürdükten sonra hani tamam, hastalığı kontrol altına almak, mikrobun sayısını yarıdan belki daha azına düşürmek ama tamamen kontrol altına almak için belli bir süreç vardır. İşte 7 gün, 10 gün, bazen 3 günlük antibiyotik de kullanılan durumlar vardır.
Evet tabii.
Ama tamamen doktorun önerisine uyulması gerekiyor. Eğer siz tedavi tam bitmeden antibiyotiği keserseniz bu sefer mevcut olan hastalık sebebi olan mikrop o antibiyotiğe karşı bir savunma sistemi gelişiyor. O antibiyotiği tanıyor ve bundan sonra aynı tedavi o antibiyotik devam etseniz bile etkili olamıyorsunuz. Biz buna işte antibiyotik direnci diyoruz. Ya da bu risk alınıp aynı antibiyotik devam etme kararı doktor çok nadir alır. Normalde olması gereken şey daha geniş spektrumlu, daha güçlü antibiyotik. Bu da maliyete yansır, yan etkiler artabilir.
Hı hı.
Hastalığın seyri açısından hem de kişinin sağlığı açısından da çekeceği zahmet açısından da hiç uygun bir şey değil.
Doğru. Demek ki verdiğiniz tedavileri bizim tam olarak uyguluyor olmamız gerekiyor.
Tabii.
Bunun altını bir kez daha çizmiş olalım bu vesileyle. Peki bazı ilaçları biz sizlere danışmadan da kullanabilir miyiz? Ya da kullanmamızın ne gibi sakıncaları olur? Bunu öğrenmek istiyorum.
Şimdi biz iç hastalıkları kliniği olarak yani birçok kronik hastalıkla karşı karşıyayız. İşte diyabet, romatizma gibi ya da ne bileyim kronik bronşit gibi birçok arkadaşımın tansiyon gibi.
Tansiyon gibi.
Şimdi bu birçok hastalık işte ömür boyunca kullanılması gereken ilaçlar vardır. Nedir? Tansiyon ilacı ömür boyunca kullanılması gerekir. İşte şeker ilacı ömür boyunca kullanılması gerekir. Bir de geçici bir dönem, işte ağrıların olduğu, enfeksiyon olduğu dönemde, işte başka akut alevlenme olduğu dönemde kullanılan ilaçlar vardır. Şimdi geçici olarak bizim diyelim kişinin romatizması alevlendi, işte dizinde şişmeler oldu, ağrısı çok fazla. O dönemde güçlü ağrı kesicilerden, antiromatizmal ilaçlardan verilir. Fakat hasta daha sonraki dönemde bu kadar güçlü ihtiyacı olmadığı halde sürekli, hatta her gün ağrım var deyip onu alır ve bize eğer bu şeker hastasıysa böbrek yetmezliği, hiç idrar çıkaramama nedeniyle kişinin hayatını kısıtlayabilecek bazen geri dönüşümü olmayan kronik böbrek yetmezliğiyle, ağrı kesiciye bağlı bizim işte böbrek nefrotoksisitesi dediğimiz böbreğin yorulması, yıpranmasına bağlı durumlar geri dönüşümsüzdür.
Hı hı.
Bazen diyalizi gerektirebilecek kadar bile ağır vakalar olabilir. Bu tür olaylara.